Anticipation has reached an all-time high.
Merhaba sayın seyirciler.
All the action here on EA TV.
Bugünkü maçta Başakşehir Sivasspor'la maç yapacak. Önceki maçta iki takım da yendi. Sivasspor 1-0 Samsun'u yendi. Başakşehir 9-0 Adana Demirspor'u deplasmanda yendi.
Well, hello to you and welcome to another exciting game brought to you by EA TV.
Deplasmanda.
I'm Guy Mowbray, and alongside me for commentary is Sue Smith.
Maç başladı. Maç başladı. Büyük favori Başakşehir.
And we've got action from Super League for you today. What are we going to get from this one, Sue?
Şampiyonluk adaylarından da biri.
Well, thanks, Guy. I can't wait for this one today.
Şimdi Sivasspor gelecek ama.
The atmosphere is buzzing, and I'm hoping the football lives up to it.
Geri Sivasspor gelecek. Sivas gelecek. Şut kaleci son anda.
Oh, really good goalkeeping there.
Bu maç o kadar kolay olmayacak.
This is how the hosts line up.
O kadar kolay olmayacak.
Well, they've gone with a 4-5-1.
Bu çok daha zorlu bir maç olacak.
We know that this can be quite a defensive formation, but they'll have to be good on the counter-attack. At least one of the midfielders, he's going to have to go box to box.
Onu söyleyeyim size. Bas.
And then you think the two talented wide players, they're going to have to be the creative outlet.
Crespo. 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 Şimdi geriye çıktı Kemen.
This is the lineup for the visitors.
Certainly looks like a 4-5-1 to me. It does look quite defensive, and I'm sure they'll be looking to keep it tight.
Lima bir kafa diyor.
It is key that the forward holds the ball up well whilst he's waiting for those runners.
Lima.
It's going to be hard work for him up there on his own, I'm sure.
Verdi Kemen. Kemen. Geriye Lima. Crespo. Crespo Lima.
Miguel Crespo.
Crespo. Crespo. Yusuf Sarı.
Promising looking attack, this.
Piyotek. Berat Özdemir. Berat Özdemir. Yusuf Sarı pas istedi.
This is a lovely spell on the ball.
Gürler'e. Sarı. Şimdi Kemen. Güller.
Oh, a great chance.
Vurdu Piyotek.
Crucial defending.
Son anda devam. Bayağı Başakşehir büyük favori. Büyük favori değil ama favori.
They decide against playing it in.
Bir pas geriye vurabilir.
The forward progress continues.
Opoku. Opoku geldi Yusuf Sarı. Şimdi Lima. Lima pas.
This for the lead.
Kemen.
And he's done really well to keep that out.
Kaleci. İkinci pozisyon gelmedi.
And it's held with a real sense of relief.
Yeah, he gathers it well at the second attempt, but what a save initially.
Gelmedi pozisyon.
It's a superb stop.
Adana Demirspor'a karşı oynamıyor bu sefer Başakşehir.
Miguel Crespo.
Demirspor kolaydı. Adana Demirspor bu hafta Galatasaray'la yapacak.
He's drifting into a useful position here.
Galatasaray'da çok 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 zor.
Not the end result they wanted from an encouraging position.
Mesela Başakşehir'den 9-7, Galatasaray'dan da bir 10 yiyebilir. Ama kötülemiyorum ben. Sadece 9-0 yenildi Başakşehir'den. Galatasaray'da ne yapmasın? En büyük şampiyonluk adayı.
Leo Duarte. Vedat Özdemir.
Fenerbahçe de öyle. Ama Fenerbahçe daha büyük sanırım. İlk haftalara göre şampiyonluk yüzdesi Fenerbahçe'nin yüzde daha fazla.
Duarte. And the hard work pays off. They won the ball. Finds himself with space now.
Fenerbahçe'nin ikisi arasında şampiyonluk yüzdesi Fenerbahçe'den Fenerbahçe'ninki daha fazla.
Nice cutback. Oh, great block.
Son anda bir müdahale.
Maybe an opportunity to get their noses in Front with this corner.
Crespo Başakşehir'e geldi. Biliyorsunuz ki Başakşehir'de şampiyonluk yaşamak istiyor.
Into the box it goes. And the defence tidies up nicely.
Tarihinde sadece bir tane şampiyonluğu var. Top kazandı.
Well, a few protestations, but nothing doing.
Serdar Gürler.
Play continues.
Öyleydi sanırım ismi. Serdar Gürler.
Miguel Crespo.
Crespo. Crespo. Crespo Piatek.
Christoph Piatek.
Piatek faal itirazları var ama devam dedi.
A turnaround in possession. Excellent positioning.
Şimdi Piatek önü çok dolu vurmayı tercih etti.
Oh, my goodness, what a strike!
Harika bir gol.
From so far out, that's absolutely sensational.
Harika bir harika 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 bir gol. Belki orada vurmasa devam etse gol olmayacak. Ama çok güzel bir gol Piatek.
Well, we're not going to get tired of seeing this, are we?
Gerçekten Başakşehir'den ayrıldı.
I think he surprised most of us taking the shot on from there, not least the keeper.
Burada ayrılmadı.
It's a superb strike, though, and this is probably a contender for goal of the month.
Çok güzel bir gol geldi Piatek'ten. Birçok kişi zaten bu takımlara karşı maçı izlemez. Ama mesela büyük bir mesela atıyorum Başakşehir son maçını çekseydim 9-0 Başakşehir'i yenseydi yendiğini izlettirseydim o zaman izlenirdi o video.
1-0 then as we get started again. Moutoussamy.
Şimdi bir kafa.
Now there could be something on in a moment.
Rodriguez, Rodriguez, Rodriguez verdi.
This has to be. And a great stop to turn the ball away.
Manay kaleci. Kaleci. Lima devam etmeye çalışıyor. Şimdi verdi Serdar Gürler.
Serdar Gürler.
Verdi Piatek.
Piatek.
Bir daha.
Just dropping off to get on the ball here.
Güller. Crespo. Crespo verdi.
Gürler.
Şimdi Kemen boşta ona verdi. Kemen, Kemen.
Now it needs a good ball in.
Kemerini bağla bir kemer. Kemer. Süleyman Ahmet. Bekiroğlu. Böyle büyük karşı maç anlatmayı severim.
Samuel Moutoussamy.
Ve ilk yarı bitiyor.
And that's going to be it for the first 45 minutes.
Kazanan ilk yarının üstünü Başakşehir alıyor. 1-0. İkinci yarı başlayacak.
And there's the restart. Off we go again.
Başladı bile. Berat Özdemir. Piatek kaptırdı. Çiftçi.
Samuel Moutoussamy.
Çiftçi. Bolidi. Verdi şimdi bir oğlu Musami. Aç çok sıkı. <laughs> Bir pas Bekiroğlu Polili'ye verdi. Şimdi Musami.
Samuel Moutoussamy.
Paslaşıyorlar. Rodriguez.
Still behind, but this is looking promising.
Manay. Manay kaptırdı. Rodriguez geri aldı. Rodriguez kaptırdı Duarte.
And in the end, all that possession counts for little.
Serdar Gürler.
Kemen.
Well, they have the lead, and they're happy just to play keep ball.
Gürler. Crespo yerde. Aa, şimdi Bekiroğlu Başakşehir'e hata çıkıyor.
Ball taken away from them.
Başakşehir içeriye veremedi.
Oh, they looked in there. That's nicely cut out.
Pardon. Sivas hata çıktı. İyi pas veremediler.
Lucas Lima.
Berat Özdemir. Yusuf Sarı.
Well, of all the players we're watching today, would you agree that he'd certainly get good marks so far?
Yusuf verdi. Duarte. Piyotek ekranlarda dünyanın en iyi Süper Lig'in en iyi oyuncularından biri.
Yeah, he's had a really productive first half. Give his side the lead with a tidy finish, but it's his all-round play that's been so good too.
Orada bir sarı kartlık bir faul var. Ama hakem avantaj dedi.
Hopefully we'll see more of that in the second half.
Şimdi hala avantajı devam ettirmese şu an fauldü.
And that will ease any defensive worry.
Ama büyük ihtimal oyun durduğunda sarı kart alacak. Kırmızı kart alsa direkt oyun durardı.
Now, what can they do from here?
Çok güzel bir çalım. Bir pas.
And this could be.
Kemel. Kemel atamadı.
And that's not a bad save at all.
Çok yaklaşmıştı.
Has the space to whip it in here.
Semih Saadet. Ya neydi bunun ismi?
Oh, a great chance.
Şimdi şut. Gol.
What a stop.
Gol değil. Gol değilmiş.
Razor sharp.
Oh, talk about reactions.
Sarı kart geldi bu arada. Demiştim o pozisyonda sarı kart gelecek diye.
How good were his then? In such close range. That's a brilliant save.
Ve o tekle tartıştılar.
And he has been booked. Yellow card.
Of, burada bir az önceki şut yakından kaçtı.
Well, he's going to have to be careful now. Can't make any rash challenges or he'll be off.
Deniz Türüç oyunda. Az şimdi Lima.
They take it short.
Sarı, Yusuf Sarı verdi.
He takes it on.
Crespo olmadı. Çok kötü bir şut.
The counter looks on here.
1-1 gelir mi?
Options available.
Bir kontra atak şansı. Aradan 2 3'e 3'e oh.
Decent looking attack, this.
Kontra atak şansı kalmadı ama şey at. Normal atak yapıyorlar. Şu an.
Could be a chance.
Şu an kaleci!
And that's a great bit of goalkeeping.
Kaleci bugün çok güzel oynadı.
That's what he's there for.
Çok güzel oynadı. Eğer ama çok güzel oynadı. Her şutu eğer birisini bile yeseydi
Over it comes.
çok puan kaybı yaşardı.
Corner hasn't amounted to much. And the forward progress continues.
Ve bir sürü de uzaktan çok güzel de bir şutlar geldi ama kurtardı, yemedi.
Deniz Turuc.
Güler verdi Türüç.
Turuc.
Piyotek, Deniz Türüç'ten Piyotek'e.
A chance to get something going here.
Piyotek. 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 Top hareket etti. Bir pas. Çok kötü bir şut Crespo'dan.
Well, he went for power. He got plenty of that, but was never Near.
Oyuncu değişiklikleri geldi. İki takımdan. Şahiner çıktı, girdi, Duarte çıktı. O Başakşehir.
Allowing space and he's finding it.
Başak. Şimdi Başakşehir gidecek. Gelemedi.
And he's being urged to shoot.
Güler. Verdi Semih Güler ve gol gol.
Real opportunity. And there it is. He's doubled up for the day.
Gol kim attı? Puyo. Tek sanırım. Evet de öyle. Durum 2-0 oluyor. Oo. Siz gol sevincini izlerken ben de işim var, kısa bir işim.
Well, here's the replay, and he shows great skill to play the ball through. The way to pass, it's just right. And then through on goal, he decides to go for power, absolutely smashes it past the keeper.
Anne kahveyi unutma.
And you have to say it was a good finish.
Ya foşur foşur kaynıyor.
So the lead is now 2 as the game restarts.
Sen niye her şeyi unutuyorsun?
Able to skip past. Oh, crucial tackle to deal with the danger. Piatek. There's a chance for them to go now.
Şimdi pozisyon, şimdi atak tazeleyecekler.
Crespo. Really nice tempo to this move. But maybe one pass too many and they've lost it.
Ve 90+2'ye geldik. Maç böyle bitiyor. Başakşehir
And that brings an end to the match.
2-0 galibiyeti alıyor.
With disappointment felt in the away end, it's 3 points dropped.
Yeah, they really struggled to get to grips with the game, if I'm honest. Starts in midfield for me, always seemed to be second to the ball, and then just a few too many mistakes at the back too.
Maçı kazandı Gazi. Pardon, ne Gaziantep'i ya?
It's a poor performance, that.
Başakşehir.
Well, there are good games, and then there are games like that.
Başakşehir.
He surely has been the player who's most caught the eye today.
Bayağı iyi gol.
Well, he was a constant threat, either playing on the shoulder or looking to drop into space.
Bu haftayla beraber 11 averajla şu an lider.
His movement was so clever, got himself into great goal-scoring positions. Bagged two, could have had more.
10, 11. Puanları 6, galibiyet sayısı 2. Başakşehir harbi şampiyon adayı. Neyse, ben spikeriniz Ayaz'dım. Bu maçın anlatımında yardımcınız oldum. Görüşürüz, hoşça kalın, mutlu kalın, bay bay.